Gelin bakalım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Sen nasılsın? Sizin kazandığınız başarı bizim gözümüzde daha değerli, daha makbul. Olaya kalben. Rakipler zorlu muydu?
Yani evet. Abi benim de özellikle zordu, bayağı zor.
Öyle mi zor? Nasıldı Murat senin rakip?
Ya.
Sen kaç yıl müsabaka yaptın?
Ben
Karşıdaki rakiple neler hissettin?
Ya hocam zaten hani Yücde Gülü Lisesi'nde falan hani kimisi milli takım kampına gitmişti, hani kimisi çoktan beri vardı hani bir de ben büyüklerde kategorisine yarışmıştım hani rakiplerim biraz da yaş olarak da benden.
Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Fethullah da müdürüm aslında 2000 doğumlu. Maç yapsın ve hani tecrübe kazansın diye ve olimpiyata gitmesi çok yakın.
Nasıl bir teknik yapıyor? Siz tabii bu esnada da zihinde canlandırmalar da yapıyorsunuz. Dikkate şu an kaydettiniz. Bir sonraki aşamada o kişiyle karşı...
Merkezdekilerle de ziyarete gerek.
Eyvallah, eyvallah. Tebrik ediyoruz tekrar. Siz ne yaptınız? Çünkü biz o madalya ve o kupayı almak için akıttığımız teri biliriz. Eğer alın teri...
Evet, öncelikle emek harcayıp Türkiye'de ilimizi temsil eden sporcularımızı Türkiye şampiyonluğunu ve 25 madalyayı ilimize getirdikleri için ben onlara gönülden il temsilcisi olarak teşekkür ediyorum. 2 yıldan beri onlara emek harcayan ve sıfırdan, çekirdekten herhangi bir yerde yetişmeden yetiştirdiği 25 sporcuyla 17'siyle il dışına çıkıp ve 25 madalya ve 2 kupayı ilimize getiren Zeki hocamıza da ayrıca teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. İl Müdürümüz Savaş Duman Bey geldiği bugünden beri engellilerle olan özel ilgisi ve görme engellilere verdiği değer ve anlayıştan dolayı ve aldığımız hizmetlerden dolayı ve hizmetlerimizin de inşallah karşılığını verdiğimizi düşünüyorum. Kendisine biz teşekkür ediyoruz. Görevinde başarılar ve Manisa'da uzun yıllar temenni ediyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyorum. Ve bize destek gelen kurum kuruluşlar açısından da ben 3 kelime söylemek istiyorum. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik Başkanımıza da gerçekten bize kuruldukları günden beri madden manen destek veriyorlar. Kendilerine de ben teşekkür ediyorum.
Manisa Görme Engelliler Spor Kulübü sporcularımızı gönülden tebrik ediyorum. Bay ve bayan takımı olarak ikisinde de şampiyon olmaları ayrıca mutluluk verici. Ben bu anlamda Sayın İl Temsilcimiz Mehmet Göktaş Beyefendi'yi, Zeki Hocam'ı, Kulüp Başkanımız Meryem Hanımefendi'yi tebrik ediyorum. Sporcularımızı gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Çünkü onlar bu işi gerçekten gönülden ve kalpten gelerek yapıyorlar. Ve diğer arkadaşlarına da bu anlamda örnek oluyorlar. Engellilerin bir engelsiz dünyada yaşamaları adına onlar da biz de varız mesajını veriyorlar bu sayede. Biz onlara her konuda destek olduk. Her konuda destek olmaya da devam edeceğiz. Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü olarak bu sporcularımızın yanındayız. Her daim arkalarındayız. Onlarla birlikte olmaya, birlikte yürümeye devam edeceğiz. Onlar bu başarılarını bize yaptıkları bu çalışmaları kupalarla ve madalyalarla taçlandırdılar. Ayrıca bunun için de kendilerini tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.